Selamlar herkese. A bir A iki seviyesinde İngilizce cümle nasıl kurulur adlı serimize bu bölümle birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Daha öncesinde elli bir bölümle hala da devam etmekte olduğumuz İngilizce cümle nasıl kurulur adlı serimize benzer bir şekilde hareket edeceğiz bu bölümde de. İlk bölümümüzde artık burada sadece tek tek cümle bazlı değil, biraz metin bazlı, metin temelli gideceğiz arkadaşlar. Metin üzerinden bu A bir ve A iki seviyesindeki metinlerimizi çevireceğiz. Tabii ki burada detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. İngilizce temel atma konusunda özellikle bu çalışmaların sizlere oldukça yarar getireceğini düşündüğümden dolayı kanalımızda artık bu çalışmalara da yer vermeyi burada karar verdik arkadaşlar. Hemen gidelim, size içeriğinden biraz bahsedelim. Şimdi bu küçük bir metinden oluşacak tabii ki. Birincisi metnimiz bu. İkincisi de ikinci sayfada olan metin. Burada zaten görebilirsiniz bunu. Çok zorlu metinler değil bunlar. Tabii ki seviyemiz A bir ve A iki seviyesinde olacaktır. Burada önemli olan İngilizce temelimizi sağlam bir şekilde atmak ve daha sonra B bir ve B iki seviyesine geçip artık burada sınav odaklı bakmak önemlidir arkadaşlar. Yani sınav odaklıdan kastımız ilk olarak kelime ve gramer bilgimizi kuvvetlendirdikten sonra, yani okuduğumuzu anladıktan sonra artık sınavlara geçmek çok daha rahat olmaktadır. Ancak yani sizin herhangi bir temeliniz yoksa ya da orta halli bir temeliniz varsa direkt olarak B bir ve B iki seviyesine geçtiğiniz takdirde sizler oldukça zorlanacaksınız. Sınavlarınızda işte ben başaramıyorum derseniz bu çok doğaldır arkadaşlar. Yani başarmanız gerçekten çok zordur. Temeliniz işte bu şekilde sağlam bir şekilde atıldığı takdirde rahatlıkla sınavlarınıza da olumlu bir şekilde yaklaşabilirsiniz. Evet, şimdi burada cümle cümle bakacağız. Zaten İngilizce cümle nasıl kurulur derslerimizi oradan rahatlıkla takip etmişsinizdir arkadaşlar. Formatımızı da az çok biliyorsunuzdur. Burada da küçük cümleler halinde gideceğiz ve sizlere burada mümkün olduğu kadar temelden anlatacağım ve rahatlıkla umuyorum ki bunları anlayabileceksiniz. Sizler de benimle birlikte not alabilirsiniz. Kelimeleri, edatları ya da herhangi bir burada gramatik özelliği, gramatik yapıyı ya da tensleri ve benzeri notları alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk bölümümüze artık başlıyoruz. Size ailemden bahsedeyim demiş. Evet, burada bir let ifadesini kullanmış arkadaşlar. Yani ben bahsedeyim. Burada özneyle birlikte değil de daha çok let'le birlikte imperatif halde, yani emir cümlesi halinde burada bu ifadeyi yapalım. Let'le birlikte, yani izin vermek anlamında tabii ki let'i kullanıyoruz biz. Ancak bu let'i bu şekilde bahsedeyim, işte söyleyeyim, anlatayım anlamında kullanırsanız günlük hayatta işte speaking eğitimlerinde zaten biz bunları genellikle kullanıyoruz. Let me, hani bana izin ver, hani bana izin ver ki bahsedeyim gibi bu şekilde düşünebilirsiniz. Daha dar bir kalıpta. Let me, let me'den sonra şu şekilde fiilin yalın halini getirirsiniz. Ben burada tell'i kullanacağım. Tell anlatmak anlamında kullanılır, bahsetmek anlamında kullanılır. Let me tell you kime? Sana. Nesneyi de yazdım mı? Yazdım. Let me tell you.
Evet, sana bahsedeyim, sana anlatayım. Neyi ya da neyden? Ailemden bahsedeyim sana. Ailenden dediği için de burada edat olarak biz burada about'u kullanırsak çok daha iyi olacaktır. Ailem hakkında diyor aslında. About my family diyor. Evet, noktayı koyalım. Let me tell you about my family. Size ailemden bahsedeyim. Size ailemi anlatayım. Hadi bakalım diyor. Başlıyoruz. Annem, babam ve ablamla yaşıyorum. Evet. Şimdi İngilizce'de zaten az çok bilir, bilirsiniz arkadaşlar. O cümle kurma eğitimlerimizden hatırlarsınız. İlk olarak cümle kurmak için ne yapıyoruz? Özne ve yüklemi buluyoruz. Zor da kursanız, kolay da kursanız burada özne ve yüklemi bulduğunuz takdirde diğer öge, ögeler rahatlıkla kendiliğinden gelecektir. Tabi soru sorarak. Şimdi Türkçe cümlenin sonuna bakıyorum. Yaşıyorum diyor. Evet. Şimdi bunun tensini tabii ki ayıklamak gerekiyor buradan arkadaşlar. Tensi ne olacaktır? İyor ekinden aldanmayınız. İyor eki burada sizlere sadece belirtmek için kullanılmış. Şimdiki zaman değil arkadaşlar, geniş zamandır. Fiilin özelliğine göre dikkat edin. Yaşamak fiili, bir yerde yaşıyorsanız bu rutin bir eylemdir. Genele atıfta bulunur. Yani burada tense olarak simple present tense, geniş zamanı kullanacağız. He, she, it'lerde fiilimiz s takısı alıyor olumlu cümlelerde. Diğer öznelerde de fiil yalın geliyor. Bunu bilebilirsiniz bu şekilde. Zaten bu olumlu bir cümledir. Bu kuralı uygulayacağız. Şimdi özneye göre fiil çekimlenecek. Özneye şimdi nasıl arıyoruz? Yükleme, fiile soru soruyoruz. Yaşıyorum. Kim? Kim sorusunu sorarsanız özneyi almış olursunuz. Ya da ne tabii ki. Yaşıyorum. Kim? Ben yaşıyorum. O zaman I öznesiyle burada başlamanız gerekmektedir. Yaşamak fiili live fiilini kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde not alabilirsiniz. Yaşamak, bir yerde yaşamak, biriyle yaşamak derseniz klasik halde live fiilini kullanabilirsiniz. Evet, soruyorum. Nesne var mı bakalım. Kiminle? Annem, babam ve ablamla. Gördünüz mü? Kiminle? Evet. Bu ile anlamında da edat olarak kullanacaksak da with'i kullanacağız. I live with. Ben ile yaşıyorum dedim. Şimdi yaşadığım kişileri yazalım. Dikkat edin, sırayı kesinlikle bozmuyoruz. İngilizce'de normalde şunu duymuş olabilirsiniz. Sondan çevirmeye başlamıyor muyuz? Yaşıyorumu yazdık. Sıra ablamda. Hayır. Annemle birlikte başlayacaksınız arkadaşlar. Sırayı kesinlikle bozmuyoruz. I live with. Şimdi annem. Normalde bu annedir değil mi? Mom ya da mother'ı kullanabilirsiniz. Ama annem diyor burada iyelik ekiyle birlikte kullanılmış. O zaman burada my ifadesini getireceksiniz. Yani benim anlamında. Benim annem. My mom. Virgülü koydum.
Annem dedik. Babam. Burada tekrardan my de yazabilirsin. Yazmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Çünkü my burada hepsini de kapsamaktadır. My dad diyorum. Yani bu şekilde. My mom, dad and ablam. Yani burada sister'ı koyarsak rahatlıkla kullanmış oluruz. Ya da eğer ablamı direkt olarak vermek istiyorsanız big sister'ı da verebilirsiniz. And big sister. Şu şekilde. Evet. Direkt olarak burada nitelemek istiyorsanız, yani büyük kız kardeşim anlamında. Tamam. Evet. Devam ediyoruz. Kaliforniya'da yaşıyoruz. Şimdi yaşıyoruz diyor. Fiilimiz bu. Yine live fiilinden gideceğiz. Yaşıyoruz. Kim yaşıyor? Biz yaşıyoruz. O zaman İngilizce'de bizi vermek için we öznesini getirirsiniz. We, we'den sonra hemen yüklemi getirdim. Özne, yüklem. We live. Neden we lives değil? Çünkü he, she, it'lerden bir tanesi değil ki özne. Özne he, she, it'lerden bir tanesi olsa lives olurdu. Dolayısıyla live yalın gelecektir. We live. Biz yaşıyoruz. Evet. Kaliforniya'da diyor. Kaliforniya nedir arkadaşlar? Bir eyalettir değil mi? İldir. Evet. İllerde, ilçelerde, kıtalarda ve benzeri D D A anlamında bakın bir yerde isek bu D D A anlamında edat olarak in ile veriyoruz. We live in California. California. Evet. Bakın Kaliforniya bizim tabirimizle ildir değil mi? Normalde onlar eyalet diyor ama her neyse. In kullanırız. D D A anlamında. Kaliforniya'da dersek. İlçelerde in kullanırız. Köylerde, kasabalarda in kullanırız. Kıtalarda in kullanırız. Bunları unutmayınız. Not alınız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Annemin adı Carmen. Annemin adı diyor. Evet. Carmen diyor. Bakın burada bir fiil var mı? Yok. İngilizce'de eğer bir fiil bu şekilde yoksa nasıl vereceğiz bunu? E, mutlaka burada yüklem kullanmam gerekiyor benim. Nasıl veririz arkadaşlar? To be fiili. İngilizcenin en önemli fiili to be fiili. Bu fiilin özelliği nedir arkadaşlar? Bu fiilin özelliği cümlede herhangi bir atraksiyon belirten fiil yoksa, bakın yaşamak bir atraksiyon belirtir. Bilmek atraksiyon belirtir. Gördünüz mü? Bu tür fiiller yoksa o cümleyi kurmak için to be fiilden yararlanırsınız. Evet, to be fiili nasıl çekimleniyor? Present halde ki dolayısıyla zaten bu da present halde, yani şimdiki zamanda. Şimdiki zamanda am is are şeklinde Am is are şeklinde. Eğer past haldeyse, yani geçmiş zamanlı haldeyse was, were şeklinde olacaktır. Evet. Zaten biliyoruz I ile birlikte, yani benle birlikte am'i kullanıyoruz. I am şeklinde. He, she, it'lerde is'i kullanıyoruz. He is, she is, it is şeklinde. Diğer öznelerde you are, we are, they are'da da are'ı kullanıyoruz. Yani burada çoğul öznelerde are'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Was, were şeklini de burada kısaca sizlere tanımlayayım. Şimdi he, she, it'lerde yine tekillerde was'ı kullanıyoruz. He was, she was, it was. Ayrıyetten I ile birlikte de kullanıyoruz. Yani benle birlikte I was şeklinde. I was a child mesela, ben çocukken dersiniz. Diğer öznelerde de zaten çoğullarda da were kullanıyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde özetleyebilirim. Evet, to be fiilini kullanacağız yani burada da. Annemin adı Carmen. Carmen burada tanımlayıcı özellik olacaktır. Evet. O zaman burada özne ne olacaktır? Carmen. Ne Carmen? Annemin adı. Annemin adı özne olacaktır. To be fiili yüklem olacaktır. Annemin adı. Şimdi n'nin ekini burada hem of'la verebilirsiniz. Hem of'la hem de şöyle yukarıdan tırnak işaretiyle S ile ayırıyoruz ya. Hem de bu şekilde verebilirsiniz. İkisini de vereyim, sizlere göstereyim arkadaşlar. İlk, ilk olarak yukarıdan tırnak işaretiyle S ile ayıralım. O zaman şöyle diyeceğiz. Annem, yukarıda yazdık my mom. O zaman şöyle diyeceksiniz. My mom's, my mom's name. Annemin adı. Ya da böyle yazmazsanız, of'u kullanacaksanız dikkat edin, yer değiştiriyor arkadaşlar. Tamam. O zaman şöyle diyeceksiniz. Name of my mom. Of'u kullanacaksanız yer değiştiriyor. Bunu unutmayın. Name of my mom. Tabi size tavsiyem bu şekilde S'li halde kullanmanızdır arkadaşlar. İlk olarak of'a şimdilik girmeyiniz. My mom's name. Şimdi bu nedir? Tekildir değil mi? Tekillerde biz ne kullanıyoruz? Is kullanıyoruz. Evet. Is'i getirdim. Carmen dedim. Noktayı koydum. My mom's name is Carmen. Devam ediyoruz. Meksikalı, o Meksikalı ve İngilizce ve İspanyolca biliyor. Tamam, şöyle ilk olarak Meksikalı diyelim. Birinin bir yerli olduğunu söylerken işte bir ülkeden olduğunu söylersen from'la kullanıyoruz değil mi onu? Mesela he is from Turkey. Hani Türkiye'den o. She is from Turkey. She's from England. İşte İngiltere'den.
Şeklinde. Ama bir milliyeti burada verirseniz eğer tabi milliyetin özelliğini vermeniz gerekiyor. Meksikalı dediğimiz zaman Mexican şeklinde. Hani Turkish diyoruz ya, Türk anlamında. Oradan aklınıza gelebilir. O zaman şöyle diyeceğim. Annem she olduğu olduğundan dolayı she burada kadınları simgelemektedir tabii ki. She is Mexican. Mexican şeklinde. Meksikalı yani. Evet. Devam ediyor. V demiş. And'le verdim V'yi. Unutmayın arkadaşlar. Tamam. Bağlaç olarak and'le bağladım. Bakın buradayız. İngilizce ve İspanyolca biliyor. Evet. Şimdi bu dilleri konuşmak anlamında know'u değil de daha çok. Bakın biliyor diyor ya, orada know fiili tabi aklınıza gelebilir ilk olarak bilmek anlamında. Ama ben burada know'u değil de speak'i tercih ediyorum. Speak, konuşmak anlamında. Konuşmak anlamında daha çok speak'i tercih edin. Bir dil konuşmaktan bahsediyorsanız speak'i kullanın. Tabii ki bir fiil olarak. İngilizce ve İspanyolca biliyor. Tekrardan she diyorum arkadaşlar. And she diyorum. Speak dedim. Doğru yazdım mı? Hayır, doğru yazmadım. Çünkü bu bir atraksiyon belirten fiildir. Simple present tense ile verilmesi gerekiyor. Çünkü genele atıfta bulunuyor. Ve he, she, it'lerde özne s takısı alıyor. She speaks oluyor. Bunu unutmayınız. She speaks. Şimdi ilk olarak bakın sırayı bozmuyoruz. Önce İngilizce. She speaks English. English. And diyorum. V diyorum. İspanyolca. İspanyolca Spanish. Spanish noktayı koyduk. Devam ediyorum. İspanyolca öğretmenidir. Bakın annesi İspanyolca öğretmeniymiş. O zaman yazalım. Atraksiyon belirten fiil var mı? Yok. To be fiiline başvuracağız. Özne ne? Özne she. Evet. She is diyorum o zaman, değil mi? She is alıyordu. Şimdi is'den sonra İspanyolca öğretmeni demem gerekiyor. İspanyolca o zaman şöyle diyeceğiz. İlk olarak E'yi vermemiz gerekiyor burada. Yukarıda adet vermemiş ama tabii ki o İngilizceyi burada koyarken mutlaka ismin önüne E getirirsiniz arkadaşlar. She's a şeklinde. O bir anlamında. O bir Spanish teacher. Spanish teacher. Teacher da öğretmen anlamında çevirmiş olduk. She is a Spanish teacher. O İspanyolca öğretmenidir. Devam ediyoruz. Kısa ve zayıftır.
Şuradayız. Bakın devamına gitmeyelim. Kısa ve zayıftır. Yine atraksiyon belirten fiil var mı? Yok. Bundan dolayı to be fiiline başvuracağız yine. Tekrardan özne she. Hala annemi tanımlıyoruz. She is diyorum. Ya da eğer bu uzun halinde yazmak istemiyorsanız şu şekilde kısa halinde yazabilirsiniz. She is şeklinde. Tamam arkadaşlar, yani iki türlü yazılabilir bu. Yanlış kullanım değildir. She is. Ben bu şekilde size gösteriyorum diye yazıyorum. She is short. Kısa. Bakın kısa. Kısa ve zayıf. And'i kullandım yine ve zayıf dedim. Zayıf anlamında thin'i kullanabilirsiniz. Thin. Thin ve burada zayıf anlamında slim var bir de. Slim'i de tercih edebilirsiniz. Short and thin. Zayıftır. Şimdi virgülü koymuş. Bakalım devam ediyor. Uzun kahverengi saçları ve kahverengi gözleri var. Önce şundan başlayalım. Uzun kahverengi saçları varmış. Evet. Uzun kahverengi saçları. O zaman şöyle diyelim. Tekrardan she ile başlayalım. Varmış. Dikkat ettiniz mi? Var. Yani burada atraksiyon belirten gibi görünmese de bu bir fiildir arkadaşlar. Bunu to be fiile tabii kesinlikle veremezsiniz. Çünkü var, yok anlamında burada bir varlık yokluk anlamında fiil kullanmanız gerekiyor. Bunu da have ile kullanırsınız. Evet, have fiiliyle. Have fiili ancak he, she, it özne olduğu zaman değişiyor. Ne oluyor? Has oluyor. She has şeklinde. Evet, normalde işte İngiliz İngilizcesi diye tabir ettiğimiz bir İngilizce kalıbında she has got oluyor değil mi bu da? Have got, has got şeklinde. She has got neyi varmış arkadaşlar? Uzun, long. Bakın uzun anlamda long da çevirdim. Kahverengi saçları. Long, virgül, brown, kahverengi anlamında brown hair. Hair. Saç anlamında da hair ile verdim. Brown hair. And diyor ve diyor kahverengi gözleri. Kahverengi yine aynı şekilde brown eyes. Kahverengi gözleri. Bunu da bu şekilde yazmış olduk. Sizler notlarınızı aldınız. Devam ediyoruz. Çok kısa bir burada cümle kaldı. Babamın adı David. Artık babaya geçtik. Şurada bakın şurada. Bunu da babaya çevireceğiz şimdi.
Babamın adı diyor. Yani benim babamın adı değil mi? My dad. Baba dad ya da father'la da tabii ki verebilirsiniz bunu. My dad's name. Babamın adı. Şimdi to be fiilini koy. Ne olacak? Tabii ki is olacaktır. Name is David. Noktayı koydum. O Amerikalı. Bakın Amerikalıymış. O zaman yine burada milliyet vereceksek şu şekilde vermeniz gerekmektedir. Ya da Amerika'dan deseydi daha farklı verecektik. O zaman she's from America diyecektik. Burada milliyet dediği için sadece burada şöyle diyeceğiz. He is American. American. Amerikalı şeklinde. American. Son cümle uzun boylu ve biraz şişman. Tanımlayalım bakalım. Atraksiyon belirten fiil var mı? Yok tabii ki. To be fiille vermeniz gerekiyor bunu. He ile devam ediyorum. Tabii ki biliyorsunuz he'yi erkekler için özne olarak, she'yi kadınlar için özne olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlar tabii ki temel kavramlardır. He is tall. Yine birleştirebilirsiniz bu is'i kısaltma halinde şu şekilde de verebilirsiniz. Ben burada göstermek için he is tall diyorum. Uzun boylu, değil mi? Uzun anlamında tall'u kullandım. Bir sıfattır tabii ki. And diyorum ve biraz şişman. Biraz anlamında da sıfat önüne a little'ı getirelim. A little fat. Evet, şöyle ünlem işaretini de koyalım. A little'ı da burada bir ifade olarak kullandık. Sıfatın önünde arkadaşlar biraz anlamında, tamam.